Birkaç yıldır farklı şekilde gündeme gelen Montrö Boğazlar Sözleşmesi Rusya-Ukrayna Savaşı'yla önemini daha da arttırdı. bin dokuz yüz otuz altıda imzalanan bu sözleşme en genel anlamıyla Türkiye'ye İstanbul ve Çanakkale Boğazları üzerinde kontrol ve savaş gemilerinin geçişini düzenleme hakkı veriyor. bin dokuz yüz otuz altı yılında imzalanan anlaşma yirmi dokuz maddeden oluşuyor. Uzmanlara göre Lozan'da imzalanan bin dokuz yüz yirmi üç Boğazlar Sözleşmesi'nde kontrol Boğazlar Komisyonu'ndaydı. Türkiye, Milletler Cemiyeti'ne üye olursa komisyona girebilecekti. Bu nedenle yetkisi çok daha azdı. Ancak İkinci Dünya Savaşı öncesi Hitler tehlikesi karşısında Batılı ülkeler ve Sovyetler Birliği Montreux'u imzalayarak Boğazlar Komisyonu'nun tüm yetkilerini Türkiye'ye verdi. Böylece Türkiye Boğazları silahlandırma yetkisi kazandı. Tarihçiler Lozan'la birlikte Montreux'ün Türkiye'nin en önemli başarılarından biri olduğunu söylüyor. yirmi dokuz maddeden oluşan anlaşma Türkiye'nin elini güçlendirdi ve seksen altı yıldır bu konuda hiçbir ülkeden anlaşmaya itiraz gelmedi. Sözleşme ana hatlarıyla Türkiye'ye boğazlar üzerinde tam kontrol hakkı veriyor. Barış zamanı sivil gemilerin özgürce geçişini garantiliyor. Karadeniz'e kıyısı olmayan ülkelere ait savaş gemilerinin geçişini sınırlıyor. Anlaşmaya göre ticari gemiler ve savaş gemileri için ayrı düzenleme yapılıyor. Savaş gemileri için barış ve savaş zamanına göre değişik uygulamalar söz konusu. Türkiye, Rusya, Ukrayna arasında yaşananları savaş durumu olarak ilan etti. Buna göre anlaşmanın on dokuz, yirmi ve yirmi birinci maddeleri devreye sokulmuş durumda. Bu maddelere göre Türkiye'nin taraf olmadığı bir savaş hali durumu söz konusu. Var olan durumda savaşta olmayan devletlerin gemileri barış zamanındaki gibi boğazlardan geçebilecek. Savaşan taraflar, yani Ukrayna ve Rusya'nın gemileri geçemeyecek. Ancak bunun istisnaları var. İstisnalara göre bağlama limanından ayrılan gemiler geri dönebilir. Örneğin Rusya'nın Karadeniz limanlarından ayrılıp Akdeniz'e geçen savaş gemileri tekrar geri dönebilir. Ancak Baltık limanlarından çıkan bir gemi Karadeniz'e giremez.
Ayrıca Türkiye, Karadeniz'de kıyısı olan ama savaşa taraf olmayan ülkeleri de, yani Romanya'yı, Bulgaristan'ı ve Gürcistan'ı savaş gemisi geçirmemesi konusunda uyardı. Uzmanlara göre var olan durum Montrö Anlaşması'nın ne kadar önemli olduğunu ortaya koyuyor. Ayrıca Montreux'ün Türkiye'nin elindeki en önemli anlaşmalardan biri olma özelliğini koruduğunu belirtiyorlar. Çünkü Montrö yürürlükte olduğu sürece tüm yetkilerin Türkiye'nin elinde olduğu biliniyor. Montrö ayrıca Rusya başta olmak üzere Karadeniz'deki ülkelere bir koruma sağlarken Amerika Birleşik Devletleri, Batılı ve NATO üyesi ülkelerin savaş gemilerinin büyük oranda bu alana girmesini sınırlıyor.